Selamun Aleyküm Arkadaşlar Kanalıma hoş geldiniz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Bursa Mustafa Kemal Paşa Ocaklı Mahallesi'nden ben Ahmet Eser Koyun Keçi Platformu olarak tüm dünyaya yayın yapmaktayım. Evet arkadaşlar bugün keçimiz Çakır'ın kızı Çepiş boynuzunu taktırmış. Geçen evde ee, bir Çatlakta öyle uç tarafından ya, ye, gel ye. oyunlarda tabii akşam olduğu için eve yükleniyor e, ucu tabii ki düşmüş gördüğünüz gibi kulağı kan içinde kaldı ama hemen ucundan demek ki ucuna kadar özü varmış bu şekilde arkadaşlar e, çok da zulüm bir keçi tabii küpesini daha iyi yırttırdı bir küpe tek küpe kaldı e, keçi adı üstünde Zulüm hayvan biliyorsunuz ee, bu yüzden kulağı kan içinde tabii ki kanama durdu ama e, hemen ucundan bir kırık oldu evet küpemiz küpeli keçimiz tabii ki çepişimiz e, tabii ki bu teki aldı ama tutar tutmaz bilmiyoruz. E, e, eğer tuttuysa da oğlaklayınca son zamanda tabi ilk göreceğiz inşallah. Geks gel. <laughs> tabii ki anası da kızını bekliyor. Birbirlerine bağlımlı adeta. <laughs> Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi eve gitmeye can atıyor koyunlarımız. Yes, gel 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 Evet arkadaşlar güneş battı. 10-15 dakikaya akşam ezanı okunur. Tabi biz de köye yaklaştık. Yavaş yavaş sürümüzün önünden gidiyoruz. Tabii ki oğlağımızın boynuzu ucundan gitti. Nereye taktırdığı da malum evde tabii ki büyük ihtimal kafeslere bir yere taktırdı yerde tel kafeslere taktırdı çatlakmış e, ucu da tabii çarpınca sağa sola kanadı ot, oradan düştü Evet arkadaşlar e, Karaçalılarda Maşallah e, keçi şey olmayınca ağaç gibi olmuş adeta biz karaçalı diyoruz tabii ki bunlara. Gördüğünüz gibi adeta 1, 2, 3, 4 4, 5 metre var. Evet arkadaşlar. Koyunlarımız da tabii ki sabırsızlanıyor. Köye gitmek için. Hayvan da olsa saati geldiği zaman köye köye yükleniyor gördünüz Rüzgar da var yine bugün. Aşırı lodos vardı yine. Biraz rüzgar etkisini azalttı tabi akşam olması sebebiyle. Evet arkadaşlar. <laughs> Gex gel. Gel. arkadaşlar sürümüz adeta sinek diyor arkamızda e, Tabii ki önlerinden dayandıra dayandıra gidiyoruz hızlı gitmesinler değil çünkü böyle önünü bıraktığın zaman hızlı gidiyor ama böyle önlerinden e, dayandıra dayandıra gittiğinde daha iyi oluyor Tabii ki Keefi keder yani kafalarına göre gel çakır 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 gel çakı çakır çakır bak dinlemiyor beni gel çakır gel evet. köyde göründü. tabii ki evimizde köy dibinde olduğu için köye yakın hemen. Birkaç ev ötede ee, çabuk varıyoruz evimize. için. Yeks, ya, ya, ya. Ya, ya. Böyle. Gel. Evet arkadaşlar. Orada tarla içinde boş köy köpekleri var tabi ki sahipsiz her köyde olduğu gibi onlar bize sarıyor tabi köpeklerimiz razı oldukları için evet arkadaşlar patikalara yaklaşıyoruz tabii ki patikaya düştük mida yavaş yavaş önlerinden sürümüzü çekerek tabii ki hemen kileş dur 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 kamerayı kamerayı yalacaksınız dur <laughs> ekmekçi oyunlarımız da tabii ki sabırsız Aa, elimde telefon bir şey var sanıyor bir şey vermek istiyorum sanıyorlar tabii ki bunlar da <laughs> adeta kamerayı yalayacaklar tamam kızım tamam geçen demiştik. koyun e, keçi platformu gördüğünüz gibi arkadaşlar keçimizde küpe taktırdık. Coin keçi platformu olarak yani. Bazı koyunlar tabii ki küpe tutmuyor. Bir şekilde kulağından yok ediyor. Tabii ki küpeler de artık eskisi kadar sağlam, sağlıklı değil. Hani her şeyin artıkın e, şeyine kaçıldı adi ucuz malına yani taktırıyorsun bakmışım bir hafta sonra düşmüş beyaz bir müddet sonra kopmuş bir şeyler olmuş eski küpeler vardı mesela 8-10 sene giderdi böyle artıkın böyle yazıları silinirdi yine de kulağından düşmezdi ama artıkın Tabii ki çoğu küpe düşüyor taktırıyorlar genelde bu tel kafesler ağıllarda onlara taktırıyorlar çok. Evet, patikalara doğru geldik arkadaşlar. Akşam da oldu zaten. Ee, keçi platformu olarak Instagram'da, YouTube'da, Facebook'ta YouTube'da videolarıma like, beğeni, yorum yapmayı ihmal etmiyorsunuz. YouTube'da abone ol bölümünden abone ola tıklayarak orada bir zil sesi çıkacak zil zile de tabi şey derseniz üzerine tıklarsanız o sizi yönlendirecek tabii ki ee, e, ben video paylaştıkça size bildirimler gelecek tabii ki beğenenden de Allah razı olsun beğenmeyenden de diyorum kimseye zorla güzellik ille de koyun keçi platformu YouTube'da sayfamı beğenin diyemem. Kanalıma abone olmaya hiç ille de zorla bir şeyimiz yok yani kimseyi zorla bir şey yaptıramayız. Ama ne diyoruz beğenenden de Allah razı olsun beğenmeyenden de e ben böyle işte müsait oldukça hem koyun güderken böyle videolarla sizlerle birlikte oluyorum hem de böyle bir vakit geçirmiş oluyoruz. Ya ya ya. Tabii ki keçiler evde yemin tadını bildikler için sabırsızlanıyorlar. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi patekaya düştük artık. Arkamızdan geliyorlar. keçiler tabii ki önde demirbaş olarak her zaman için öncülüğü bırakmıyorlar. Çakır. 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 Bekle. Bekle kızım. Bekle. Çakır. Hadi gidelim artık. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi patikalar tabii ki. Her gün akşam sabah buradan koyunlar geçtiği için burada tabii ki ot çıkmıyor. Hadi Hatta böyle yol olmuş şekilde. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi hepsi maşallah ip gibi geliyor arkamızdan. Koyun keçi platformu olarak hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun diyorum.